Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dogefut20 yeni oynuyoruz. Bu seri olacak. Gene paket açıyoruz. Bugün gene fut draft'ı kazandım ben. Ondan paketlerimiz gene var. Kulüp paketinden başlayalım. Bakalım hangi oyuncu gelecek. 79'luk geldi. Ve armut bir takım çıktı. Son kulüp paketimiz. Şimdi hepsinden bir tane kaldı. Bayağı bir var. Lan. Zaten bundan artık bir şey çıkmıyor. All gold, sonra çok full ikon açacağız. 80'lik adam çıktı. Şimdi geldik en iyileri. Zaten bugün biraz kısa paketlerimiz olduğu için fut draft yapacağız. Evet. Bastım full ikona. Kutlamalar Maradona mı? Yok, Maradona değil. Bu bana gelmişti. Zanetti. Geldi bana, satacağım onu da. Ve 86 üstü paketi. Oha. Çok değişik bir şey çıktı. Oo. Roger Money. Roger Money geldi. Oo, bir tane de Matuidi çıktı. Bunu satarsak iyi para ediyor. Oo, şu paraya bakın. Evet abi. Fut draft yap diyoruz. Hemen. Şunu seçtim. Ve Dybala'yla başlayalım. Gomez. Özil. Cam lazım bize, cam. Yok, çıkmadı. Aa, bu sefer Zapata'yı koyunca anlaşıyorlar ama çıksa daha çok olacak. Pogba. Aha, çıktı CM.
Balotelli yazacağım da şunu alalım. Şimdi Balotelli'yi alalım. RBB defanstır. Ama çıkmadı ya. Çıktı ama o da İtalyalı olması lazım. Lewandowski LB Ha, Balotelli daha kimya veriyor CB. Şu an full İtalya veriyor. Koulibaly. O Robertson'ı alırdım ama Alexandro'yu almak zorundayız. Kimya lazım bize. Bunu alacağız. 100 oldu ama 88. Bence bu kötü olduğu için çıkalım. Aa, iyi bir formasyon geldi ve Koç Alisson Becker. İyi başlangıç. Felipe'yi alalım. Duran çok. Ben şunu alacağım. Bakın gördünüz mü? Gomez çıktı. Hem defans hem Alisson'la anlaşıyor. Oo, Mega Icon Carlos ve Robertson. Ama ben Robertson'ı alırsam Gomez'i buraya koyarsam daha çok kimya olacak. Carlos alırsam da hiç kimya falan vermez. Hem bu daha güçlü, ondan alalım. Bakın. Şöyle yapalım.
Zaten bu armut çıktı. Mariano'yu alacağım. Oo, Mega Icon Hernandez. Rating yapmıyor ama çok kimya yap. Fena kimya veriyor. Ve abi deneyelim şansımızı. Al. Bir 90 daha çıksın. Hadi hoca. Şu Mane'yi de koyalım oraya. 190 yaptık. Sıra geldi bunlara. Toni Kroos. Skriniar ya. Oo, Neuer çıktı ve 190 herhalde. Jürgen Klopp'u alıyorum. Ve 190 yaptık. Çok iyi bir şeydi yani. Belki kazanırız. Bakın 4 defa kazanırsak eğer botlara karşı ne oluyor biliyor musunuz? Bana o kartları veriyorlar. Buna basıyorsunuz ve rakibimiz şu an Chelsea. Gördüğünüz gibi biz 190, onlar 187. Mane'miz 1-0 yaptı. Şu an izliyoruz maçı. 2-0, 2-1. 3-1. De Bruyne attı. 3-2 oldu. Ve 4-2. Hem biraz kolay bir maç oldu Chelsea için. Yok bizim için. Ve Borussia Dortmund geliyor. Güçlü bir takımlar. Onlar da 187. Holland birinci dakikada attı ama biz de Hernandez'le attık. Hernandez 2. Dortmund'u da yeneriz. Yok, belki yenemeyiz. Atarsak kim atarsa kazanıyordu. Biz son dakikalarda attık. Ve rakip Armut takımı Napoli. 185'e 190. Yani biz çok kolay alacağız bu maçı. Chelsea daha kolaydı. Oo, Napoli 2-2. 3-2. 3-3 ama.
Atan hangi takım atıyor? Biz. Tam son dakikada attık. Yani 4-3 yendik Napoli'yi. Ve son oyun, bunu kazanırsak çok iyi kutular açacağız. Dur, yanlış oldu. 9 dakika. Şu an kırmızıları var ve 3-0. Kırmızı gördükleri için 4-0 kakalıyoruz. Bakın şimdi veriyor. Bakın. Gene paket açıyoruz. Kulüp paketimizi yapıştıralım. Zaten bu paketleri açınca videoyu bitireceğiz. Full ikon paketimiz geliyor. Yapıştırdık ve kutlamalar oluyor. CB geldi. İyi oldu bu. Çünkü CB'miz yoktu. Çok iyi. Oo, tamam, bunu koyarız. Takımı alacağım. Hatta şunları alalım. Ve 86 üstü paketi. Oha, doğum günü kartı. Hangi adam çıkıyor? 86 değil mi? O 97 bir şey ama 86 satacağım. Ben kendi takımımı kurup geliyoruz, sonra video bitecek. Ben videoyu durduruyorum. 3, 2, 1, boom! İşte takımımız artık böyle oldu. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Evden çıkmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Dur, olmadı. Hadi bay bay. Dur, olmuyor.